Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine evde çok basit malzemelerle hazırlayacağınız hem el hem de parmak kaslarımı geliştirecek eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Bu oyun için kağıt bant kullandım. Benim evimde kağıt bant vardı. Siz normal koli bandı veya başka bir bant da kullanabilirsiniz. Tuvalet kağıdının ortasındaki kartondan kendime on iki tane daire kestim arkadaşlar şu şekilde. İki takımı ayırmak için altı tanesinin üstünü beyaz bantla kapladım ve masanın ortasına karışık olarak dizdim. Masanın dört köşesine yine bant çekerek dört tane kale yaptım arkadaşlar. Ve bir tane de top yaptım kendime. Bu topu ayırmak için sarı el işi kağıdıyla üstünü kapladım. Oyunun mantığı şu şekilde. Ortaya karışık olarak iki takımın toplarını da diziyorum. Beyaz takım bu tarafa atmaya çalışacak ve üstü bantsız olan kartonları bu tarafa atmaya çalışacak diğer takım. Oyuna başlayacak kişiyi kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Masanın belli bir bölmesine topu koyuyorum ve parmağımı kullanarak atışımı yapıyorum. Bu şekilde. Eğer ki atamaz, atamazsam hiçbir kartonu kendi kaleme, bu sefer diğer oyuncuya geçiyor. Her attığınızda bir atış hakkı daha kazanıyorsunuz. Bütün toplarını kalesine atmayı başaran arkadaşımız oyunun sonunda oyunu kazanıyor arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.